Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar iki saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Luna'ya Lunca kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önemli gelişmeler var. Bildiğiniz üzere S B F yani F T X'in C E O'su S B F'nin bir mahkemeye taşındığını sizlere bir iki gün önce söylemiştik. Bununla ilgili bir gelişme var. Tutuklanmasıyla ilgili arkadaşlar. Oldukça önemlidir kripto açısından. Yine Luna Lunc tarafında gelişmeler devam ediyor. Bitcoin tarafında önemli haberlerimiz var dostlarım. Bunların hepsini detaylıca inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Arkanıza yaslanın, çayınızı kahvenizi alın. Güzel bir video sizleri bekliyor arkadaşlar. Şöyle ilk önce sizlere genel olarak e, çıkardığım notlarla başlamak istiyorum. Sizler için özel uğraştım, çıkardım. E, bu notlarımız arasında en dikkat çekicisi yine A B D'li savcıların Binance ve yöneticilerine muhtemel kara para aklama ve yatırım ihlalleri nedeniyle ceza vermeyi düşünüyor. Bakın bu çok çok önemlidir. Binance'ın bugün itibariyle Twitter'da da çok fazla gündem oldu. Binance Food hashtag ile arkadaşlar çok fazla gündemi meşgul etti. E, Binance kara para aklama sebebiyle A B D'li Amerika'da savcılar tarafından ceza ver-, verilmesi düşünülüyor. Çok önemlidir bu. Ee, diğer yandan ikinci en önemli gelişmemiz ise S B F Bahamalı yetkililer tarafından tutuklandı arkadaşlar bakın. S B F yani F T X'in eski C E O'su S B F Bahamalı yetkililer tarafından tutuklandı. Bu da yine detaylıca konuşacağımız konular arasında. Bitcoin Group, e, Group Alman Bankası Bank Van Heit'in on beş milyon dolar satın almayı kabul etti. Yine önemli gelişmeler arasında Binance tüm para aklama iddialarını yalanladı. A B D'li politik, e, politikacı Ripple'ın davayı kaybetmesi halinde yaşap-, yapabilecek problemleri ele aldı demiş. Yine Rusya tarafından da kripto varlıkların kurtarılmak için Darknet'e çare arıyor demiş. Darknet'te yani, e, çare aradığını söylemiş. Şimdi şöyle gelelim, yorumlayalım, nedir ne değildir inceleyelim, diğer haberlerimizi, tweetlerimize bakalım. Şimdi bu S B F'nin tutuklanmasıyla birlikte Bitcoin'de yüzde ikilik bir artış, yüzde sekizlik de volümünde bir artış var. Bitcoin tarafı şu an heyecanlı diyebiliriz. LUNC tarafında yüzde kırklık volümünde bir artış var arkadaşlar. Tabii Bitcoin'den doğan bir volüm artışı, Bitcoin artarsa LUNC da artar kafasıyla e, LUNC'a şu an giren çok fazla insan var. E, Watcher Guru'nun bir haberi var. Watcher Guru demiş ki Binance A B D'li, A B D'li Adalet Bakanlığı'nın kara para aklama suçlaması, e, değerlendirdiğini yönünde raporları reddediyor. Binance reddediyor. Dedi ki biz kara para aklamıyoruz kardeşim dedi Binance. E, reddetti fakat tabii bununla ilgili, e, dava süreci olacaktır. Binance istediği kadar reddetsin. Eğer bir para aklama varsa, bir manipüle varsa, e, biz burada, e, bir aydır, bir buçuk aydır Bitcoin dibe mi gi-, çöktü, kripto battı mı çıktı mı diye, e, insanlar evlerinde, e, huzurunu kaybetti açıkçası. Bununla ilgili bu tarz şeylerin, bu tarz gelişmelerin olması çok çok önemli. Yine buradan bunu söyleyelim. CoinTürk'ün haberi yine F T X'in kurucusu S B F Bahamalı yetkililer tarafından tutuklandı. Zaten S B F'nin tutuklanacağı belliydi arkadaşlar. Önemli olan bu noktada S B F'nin Luna Lunc, Mayıs'taki Luna, büyük Luna çöküşü, e, konusundaki bir parmağı olduğunu düşünüyoruz bizler. Bu parmağı arkadaşlar, e, Gün yüzüne çıkartmak önemli. Tutuklanmasından ziyade Luna'nın büyük çöküşünde tüm e, gerçekleri söyle, söylemesi çok önemli. Bu işte Do Kwon'un parmağı var mı? E, Binance C E O'su C Z'nin parmağı var mı? Bence S B F bunların hepsini biliyor arkadaşlar. Ama önemli olan şey büyük resme bakıldığında bu gelişmeler bugün çok çok önemli bizler için. Binance tarafında kara para aklama nedeniyle e, savcıların bu işe el atması bir tık da olsa, eğer aklanıyorsa kara para ya da manipüle bir olay varsa bir tık da olsa bunlara stop verir Binance. E, durdurur. Bu da piyasayı birazcık e, nefes aldırır. S B F'nin tutuklanması da çok güzel oldu. O zaten nefes aldıracak. Bu haberlerin yankısı bir iki gün içerisinde gelebilir. Bakın bu çok önemli. Parantez içinde söylüyorum. Bu haberlerin yankısı yani pumplanma bir iki gün içinde gelebilir. Ha, çok yüksek bir pumplanma olur mu? Tabii ki de. E, belli belirsiz bir pumplanma gelecektir arkadaşlar. Buradan yine sizlere bunu söylemiş olalım. Telegram grubumda detayları öğrenebilirsiniz. Karşılıklı sohbet muhabbet eşliğinde Telegram grubuma mutlaka gelin dostlarım. Onun haricinde elli dolarlık bir airdrop olayı var. Bakın benim izleyicilerime özel bir link var. Bir referans linki. Bu referans linkiyle kaydolduğunuz zaman elli dolar bonus bakiye sizlere doğrudan geliyor. Bakın elli dolar az para değil. Sizler için uğraşıyorum. elli dolarlık bonus bakiyenizi almak için aşağı bırakacağım linke mutlaka kaydolun. Yapmanız gereken tek şey kaydolmak arkadaşlar. Ee, şu anda token ön satışta. Ön satışı bittiğinde e, sizlere doğrudan elli dolarlık bakiye gelecek. Ön satışı da yaklaşık iki hafta içinde bitecek. iki hafta az bir süre, elli dolar az para değil. Kaydolun, elli dolarınızı alın. Bununla ilgili kısa bir bilgilendirme geçeceğim dostlarım. Ardından videoyu kapatacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arbitrade sitesinde elli dolarlık bir airdrop dağıtımı olacak. Benim referans linkime özel aşağı açıklamalarda ve yorumlarda sabitlenmiş linke tıklayarak siteye kaydoluyorsunuz. Ardından E, siteye cüzdan adresini ekliyorsunuz. yirmi gün sonra elli dolarlık airdrop'unuz doğrudan cüzdan adresinize geliyor dostlarım. Bu benim kayıt linkime özel, sadece benim kullanıcılarıma e, bir aslında jest gibi bir şey de diyebiliriz. Sizler de bu elli dolarlık airdrop'tan yararlanmanız için yapmanız gereken tek şey aşağı açıklamalarda ve yorumlarda sabitlenmiş linkte kaydolmanız gerekiyor arkadaşlar.